Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi 2023 yılı mezuniyet töreninde 6 yıl süren eğitim öğretim sürecinin ardından başarıyla mezun olan hekimler diplomalarına kavuştu.
Süleyman Demirel Üniversitesi'ni saran mezuniyet heyecanı Tıp Fakültesi mezuniyet töreniyle devam ediyor. Açılış konuşmalarının yapılacağı ve diplomaların dağıtılacağı tören yaş kütüğe plaka çakma ve Hipokrat yeminiyle devam edecek.
Mezuniyete katılan protokol üyeleri duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Tabii ki her zamanki gibi mutluyuz. Genç hekimlerimizi mezun etmenin ayrı bir gururunu yaşıyoruz üniversite olarak.
25. dönem mezunlarımızı veriyoruz. Tam 255 tane genç hekimi bugün sahaya sürüyoruz.
6 yılın emeğinin karşılığı diyebilirim. Bizim kadar öğrenci arkadaşlarımızın annesi babası için de çok özel bir gün tabii ki.
6 yıl boyunca o dönüm noktasına gelene kadar onların yanında olmak ve şu anda da o dönüm noktasında onlarla birlikte olmak, bunu paylaşmak gerçekten çok özel.
Umarım vatana, millete hayırlı doktor olarak görev yaparlar. Hayırlı görevlerini icra ederler.
İnşallah hayatlarının geri kalan kısmında da aynı başarı merdivenlerini teker teker aşaraktan başarılı ve hayatta mutlu olarak hayatlarını devam ettirirler.
Öğrencilerimizin mezuniyetine katılıyoruz. Her ben mezuniyete geldiğim zaman kendi öğrencilik dönemimi, kendi mezuniyetimi hatırlıyorum. Gerçekten çok keyifli bir gün onlar için.
Tören Hipokrat andından sonra mezunların kep atması ile sona erdi. Ayrıntılar AkademiX TV hafta sonu ana haber bülteninde.